altı ayda derece yaptıracak beş program. Gerçekten ihtiyacına göre beş tane program hazırladım ve bu videoda nasıl uyarlaman gerektiğini, T Y T A Y T dengesini, nasıl çalışman gerektiğini, tekrar sistemimizi hepsini anlatacağım. Öncelikle arkana yaslan. Gerçekten videonun tamamını izlemen çok önemli çünkü sadece programa bakıp videodan çıksan hiçbir verim almayacaksın. Kendine göre uyarlayacaksın. Biz koçluk öğrencilerimizin hepsine farklı bir program yapıyoruz. İhtiyacına göre yapıyoruz. T Y T rutinleri değişiyor, ders sıklığı değişiyor, saatlik programları değişiyor. O yüzden sen de ihtiyacına göre program oluşturmayı öğreneceksin ve şablonları da kullanacaksın. Güzel bir video ile karşındayım. Destek A kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Öncelikle beni tanımayanlar için kısa bir sınav sürecimi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar benim sınav serüvenim Ağustos ayında başlıyor. Ağustos ayında elli beş altmış beşli netlerden başlayıp Aralık ayına kadar gerçekten yüzlü netlere kadar çıkmıştım. Güzel bir çalışma. A Y T'de de ilerlemiştim ama A Y T'de sonrasında işlediğim bütün konuları Mart ayında kaldırmışlardı. Ve arkadaşlar ben yüz nete çıktığımda Aralık ayında maalesef ki babamı kaybettim. Ve bu kayıptan sonra üç ay ders çalışmayı bıraktım. üç ay hiç kitap açmadım arkadaşlar. Hiçbir yere gitmedim. Evde durdum. Okula gittiğimde hiçbir şekilde verim alamadım. Ve Mart ayına geldiğimizde pandemi geldi ve bizi eve tıktılar. Öncelikle sınavın tarihini ertelediler. Sonrasında geri çektiler. Bütün konuları kaldırdılar. Benim işlediğim A Y T konularını kaldırdılar. T Y T'de netlerim yüz netten altmış beş yetmiş beş aralığına düştü. A Y T'de işlediğim konular kalktığı için çok fazla eksiğim vardı ve çok stresliydim ve evde çalışmaya alışkın olmayan biriydim. Buna rağmen son üç ayda arkadaşlar on saat on iki saatlik programlar hazırladım ve buna bir gün bile uymamazlık yapmadım. Bu sayede derece yaptım. Aslında bu videoyu çekmemin amacı benim son üç ayda uyguladığım programları sen son altı ayda uygularsan neler başaracaksın? Gerçekten haddi hesabı yok. O yüzden benim yaşadığım olağanüstü durumlardan bazılarını sen de yaşamış olabilirsin ya da sen bu durumları yaşamasan da kötü gidiyor olabilir, eksiklerin fazla olabilir, netlerin düşük oluyor olabilir. Ama bu programları altı ay boyunca güzel bir şekilde uygularsan gerçekten derece yapacağız. Bana güven, sadece kendine göre bir program oluştur bu videoda. Sonrasında asker gibi, piyon gibi altı ay boyunca onu uygulayalım. Gerçekten olacak arkadaşlar. Öncelikle buna inanalım. Sonrasında gerisi gelecek. Sıfırıncı maddemiz olarak da arkadaşlar herkes yorumlara T Y T ve A Y T netlerini ve günde kaç saat çalıştığını yazsın. Bu gerçekten çok önemli. Bunu herkes hemen yorumlara yazsın. Bekliyorum. Hatta hazır gitmişken videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Birinci maddemiz arkadaşlar kaç saat çalışmalıyım? Bu sorunun cevabı kesinlikle maksimum ne kadar çalışabiliyorsan, ne kadar süre dinlenmen gerekiyorsa. Herkesin dinlenme süresi, herkesin odaklama süresi farklıdır. Herkesin çalışma potansiyeli de farklıdır. Sen o çalışma potansiyelinin o maksına ulaşacaksın. Gerekirse sabah altıda kalkıp okula gitmeden önce çalışacaksın. Full evdeysen sekizde kalkacaksın. on iki saatlik böyle yoğun bir program. Gerçekten bütün gününü saatlik olarak planlayacaksın ki saatlik olarak planladığında ve buna gerçekten uyduğunda, mesela sekizde derse mi başlayacağız? yedi elli yedide masada videomuz hazır, kaynaklarımız hazır. Biz de psikolojik olarak parçalama modundayız. Hırslıyız yani. Biz bu modda olursak ve derse bu şekilde başlarsak hem verimli çalışacağız hem de çok saatler çalışacağız. O yüzden maksimum çalışmak için saatlik programları belirlememiz lazım. Bunu nasıl belirleyeceğinizi ilerleyen kısımlarda anlatacağım. İkinci maddemiz arkadaşlar T Y T A Y T dengesi. Öncelikle T Y T'de altmış netin altında olan, kırk net falan olanlar temeli de kötüdür. O yüzden A Y T çalışmaları o kadar da güzel ilerleyemeyebilir. O yüzden arkadaşlar A Y T çalışmalarınızda kesinlikle fonksiyon, polinom falan bunlara başlanabilir. T Y T matematikte on net, on beş net bile yapıyor olsanız bunlara kesinlikle başlayın.
Ama daha da fazla ilerlemeniz için T Y T matematikle beraber götürmeniz gerekir. Ama genel itibariyle Aralık ayının T Y T A Y T dengesi A Y T yüzde altmış, T Y T yüzde kırk gibi hem T Y T rutini hem de T Y T fen ufak var, T Y T matematik ufak var şeklinde olması lazım. Ama tabii ki sizin temeliniz çok kötüyse T Y T matematik bir tık daha artacak. T Y T fen bir tık daha artacak. A Y T fene başlamak için T Y T fen temelinin de biraz olması lazım. O yüzden bu temelleri sağlıyorsan ve T Y T fende halletmen gereken, T Y T matematikte halletmen gereken bazı konuları hallettiysen, çarpanlara ayırma, oran orantı falan gibi konuları hallettiysen o zaman A Y T matematiğe başlayabilirsin. A Y T fene başlayabilirsin ya da edebiyata zaten başlayabilirsin gibi düşünebilirsin. O yüzden hala A Y T'ye başlamadıysan kesinlikle başlıyorsun ve gerçekten bu A Y T, T Y T A Y T dengesi de inanılmaz önemli değil. Çünkü T Y T'de netlerimiz arttıkça rutinlerle ve deneme analizleriyle ve ufak konu çalışmalarımızla tekrarlarımız da artacak artı T Y T. Yani A Y T çalışırken T Y T netlerimiz artacak. O yüzden biraz da A Y T'ye odaklanın yavaştan. Hatta temelin kötü olsa bile temelini ufaktan geriden getir ama kesinlikle A Y T'ye başla. Çok anlamazsan, gerçekten çok uzun sürede anlıyorsan o zaman temelini hemen sağlamıştır. Ona odaklan. iki haftalık bir T Y T kampı yap ki bunun için bizim e, program yapmamı istiyorsan yorumlara yazabilirsin. Hemen iki haftalık temelini sağlamlaştır, sonrasında A Y T'ye başla gibi ilerleyebilirsin. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, tekrarlar nasıl yapılmalı? Tekrarların nasıl yapılacağını programları anlatırken de aslında anlattım ama gerçekten tekrarlar şu şekilde ilerliyor. Mesela haftada dört gün T Y T matematik mi çalışıyoruz? O zaman üç günü de konuda ilerleyip bir gününde T Y T matematik tekrar yapıp konu anlatım videosunu izlediğin, konu anlatım tekrarı yaptığın, sonrasında önemli soruları tekrar edip yeni soruları üç test beş test çözdüğün ve mesela temel kavramlarda böyle başlayan sayı basamakları, sonrasında bölme bölünebilme şeklinde böyle sırayla bir gün içerisinde bile iki konu tekrar edebilirsin. Böyle böyle her hafta sürekli böyle geriden geldiğimiz hem de ilerlediğimiz bir program kesinlikle mantıklı. Bir de ben her gün zaten günlük tekrar yaptırırım. Onun dışında yapamadığımız soruları da haftada iki kez bakarız ve iki haftada bir de bütün sorulara tekrar bakarız gibi benim koçluk öğrencilerimle sistemlerim var. Siz de koçluk hakkında bilgi almak istiyorsanız destek al y k s nokta com'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer koçlarımız sayısal altı yüz, Türkiye birincisi vesaire, bunların kontenjanları boş. Onlardan koçluk alabilirsiniz. Dördüncü maddemiz arkadaşlar, programlar nasıl uyarlanmalı? İşte dediğim gibi programları anlatırken de anlatacağım. Saatlik programı kendinize göre belirlemeniz. Mesela geometride çok eksiksen programda üç gün varsa sen onu beş gün yapacaksın gibi. Fizikte çok kötüysen fizik dört gün, kimya üç gün, biyoloji üç gün gibi. Ya da kimyada çok kötüsündür, dört gün olan kimya olur gibi. Ya da T Y T matematiğin çok kötüdür, o zaman branş denemeleri, genel denemeleri biraz kısarsın. T Y T matematik programda üç gündür, onu beş gün yaparsın gibi değişiklikleri yapman lazım. Edebiyatsan mesela eşit ağırlıkçıysan fizik yerine edebiyat yaz, kimya yerine tarih, biyoloji yerine coğrafya yaz. Gerçekten yine işine yarar ki bunların sıklığını da edebiyatı bir tık kısıp diğerlerini arttırabilirsin ya da edebiyatı arttırıp diğerlerini kısabilirsin şeklinde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu programların uyarlanmasını az sonra zaten detaylı olarak anlatacağım. O yüzden programları gösterdiğim ve anlattığım kısma geçiyoruz. Buranın tamamını izlemiş olman lazım o kısma geçmek için. O kısmında tamamını izle ki verim al. Çünkü gerçekten baştan sağma izlediğin, çalıştığın hiçbir şey sana verim sağlamayacak. Bu video için çok emek verdim arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atarak da beni desteklemeyi unutmayın.
Kitaplarınızı da arkadaşlar destek al beş indirim koduyla kitapişler nokta com'dan alabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hemen şimdi program kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk programımızı anlatacağım. beş tane program yaptım. dördü sayısallar için, biri eşit ağırlıkçılar için ama bu sayısal programları da eşit ağırlığa uyarlanabilir. Bunu nasıl uyarlayacağınızı anlatacağım. Saatlik programı kendinize nasıl uyarlayacağınızı anlatacağım. Ders sıklığını hangi derste daha çok zorlanıyorsanız ona göre nasıl değiştirmeniz gerektiğini anlatacağım. Rutinleri T Y T netlerinize göre altmış net altı demişim ama mesela kırk netteysen, altmış netteysen, seksendeysen, yüzdeysen neleri değiştirmen gerektiğini anlatacağım. Her şeyi detaylı bir şekilde uyarlama videosu. Gerçekten bu video bittiğinde sana kesinlikle bir program oluşturmuş olacağız. O yüzden çok dikkatli dinliyorsun, tamamını dinliyorsun. Videonun ilk kısmında T Y T A Y T dengesi, kaç saat çalışmalıyız, hangi kaynaklar, hangi kanallar, nasıl ilerlemeliyiz gibi soruları dinlemeden buraya geldiysen hemen oraya git, tekrar geri gel. Çünkü bu bir program videosu, tek başına sadece programa ulaştığında verim alacağım bir video değil. Bunu nasıl uyarlaman gerektiğini öğrenmen lazım. Öncelikle arkadaşlar nasıl çalışmamız gerektiğini anlattığım şu maddeleri anlatmak isteyeceğim. Bu maddeler gerçekten bizim koçluk öğrencilerimizle de uyguladığımız çok faydalı, çok verim aldığımız bir maddeler. Öncelikle arkadaşlar konu anlatım maddelerimizi anlatacağım. Yani biz bir, bir konuda nasıl ilerleyeceğiz? Hem A Y T konularında hem T Y T konularında nasıl ilerlememiz gerektiğini bunu çok güzel bir şekilde anlatacağım. İlk başta konu anlatım videosu izliyoruz arkadaşlar. Konu anlatım videolarını destek al oynatma listesi diye YouTube'a arattığınızda A Y T matematik çıkıyor bak. T Y T matematik çıkıyor. Bu oynatma listelerinde hangi hoca hangi konuyu daha iyi anlat? Ben hem kendi senemde izledim hem koçluk öğrencilerimin yorumları hem de tek tek videoları incelediğimiz ve inanılmaz önemli bir oynatma listeleri. Bu oynatma listelerine kanaldan veya Telegram dershanemizden ulaşabilirsiniz. Ya da YouTube'a aratabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar konu anlatım videolarını o oynatma listelerinden veya oradaki gördüğünüz hocaların tamamı bütün oynatma listesini uygulayabilirsiniz. Konu anlatım videosunu izlerken kesinlikle neyin nereden geldiğini sorguladığımız, formülü anladığımız, geri kalan her şeyi sorguladığımız, her şeyi not aldığımız ve bunları da düzenli olarak günlük mor kısımlarımıza tekrar ettiğimiz, hani konu anlatımı çalıştığımız günler mor kısımlarda kesinlikle onun tekrarını yapacağız. O şekilde tekrar ettiğimiz bir çalışma sistemi. Tamam mı? Sonrasında fasikül. Fasikül her dersten çözmemiz gerekmiyor. Sadece zor bulduğumuz, zorlandığımız konularda çözmemiz lazım. Yani ben mesela trigonometri apotemi fasikülü. Sonrasında orijinal problemler fasikülü. Ee, sonrasında çap üçgenler fasikülü. Basit harmonik hareket çap fasikülü. Optik çap fasikülü. Orbital organik kimya fasikülü gibi fasiküller örnek verirsem ben bunları çözdüm. Yani ben zorlandığım konulardan o konuyu anlamadıysam fasikülle tamamladım bunu. O yüzden o şekilde fasikülü izleyerek ilerleyeceğiz. Sonrasında soru çözüm videolarım. Soru çözüm videoları yine bizim problemler için bir oynatma listemiz var arkadaşlar. Yine onu kanaldan ulaşabilirsiniz. O problemler oynatma listesiyle beraber o videoları izleyeceğiz. Mesela problemler için bir oynatma listemiz var ama diğerlerini siz aratarak bulabilirsiniz. Soruların nasıl çözüleceğini anlayacağız. İlk başta biz çözeceğiz. Sonrasında hocanın çözümünü dinleyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar kolay, orta, zor kaynak. Burada üç kaynakla ilerleyeceğiz ama bazı dersler iki kaynakla gider. Orta zor. Bazı derslerde kolay, orta, zor şeklinde ya da orta zor bir, zor iki şeklinde ilerleyeceğiz bazı derslerde arkadaşlar. O yüzden siz hani seviyenize göre, durumunuza göre kaynak seçimini yapmanız lazım. Bununla alakalı detaylı bir video çekeceğim yakında.
Sonrasında bu kaynakları çözerken ve denemelerde odaklanmamız gereken şeyler süre kontrolü, yanlış kontrolü ve anlamadığımız soruları biriktirmek. Anlamadığımız soruları defterimize yapıştıracağız. Bunları yine mor kısımda sürekli bakacağız arkadaşlar. Yapamadığımız soruları sürekli tekrar ettiğimiz bir kısım olacak. Sonrasında kronometre taktiği. Kronometre taktiği o konuyla alakalı her hafta her çalıştığımız konu için bir ideal çözme süresi, bir de maksimum çözme süresi belirleyeceğiz. Ve bunu bu turda gelmezse maksimum çözme süresini aşarsak boş bırakacağız. İkinci turda bakacağız. İkinci turda gelmezse üçüncü tur öğrenme turumuz ve gerçekten inanılmaz bir biçimde odaklanacağız. Çok fazla inatlaşacağız. beş on dakika uğraşacağız sayısal sorularda. Eğer gelmezse soru çözüm videosunu izleyip kendimize anlatarak defterimize not alıp o soruyu kesip yapıştıracağız. O şekilde bütün yapamadığımız soru tipleri de bu yöntemle uğraşacağız. Şimdi programları anlatayım arkadaşlar. Nasıl çalışmamız gerektiğini az buçuk aslında kafamızda oluşması lazım. Bunu daha da detaylı anlatacağım. Video, videolarda zaten sürekli anlattığım için biraz hızlı geçtim. Şimdi saatlik programı kendimize nasıl uyarlamalıyız? Bak saatlik program yapmadan sen okul ve dershaneye gidiyor olabilirsin. Full evdeysen zaten kesinlikle saatlik program yapacaksın. Okul ve dershanedeyken de çok fazla şey yapman gerektiği için kesinlikle zamanı yönetmen lazım. Bak okul artı dershane saatlik programları da burada yazıyor. Şimdi bunları hemen kendine nasıl uyarlayacağını anlatacağım. Öncelikle yedi buçuk on arası mesela ben yazdım. yedi buçukta derse başlayamıyorsan sekiz buçuk bunu yapabilirsin mesela. sekiz yapabilirsin. Daha erken başlıyorsan daha erken yapabilirsin. O zaman programa saatleri değişir. Ama programın mantığında arkadaşlar yedi buçuk on arasında çalışıp yarım saat mola verip sonrasında bir buçuk saat çalışıp on beş dakika mola verip bir buçuk saat daha çalışmışız. Bu üç saatlik periyotların aralarına on beş dakikalık molalar koyabilirsin. Mesela şurada koymadım ama sen senin için verimli olan elli dakika çalışıp on dakika mola vermek ise onu da yapabilirsin ama bence bunlar biraz şov. Hani ben T Y T, A Y T, Y K S gibi böyle zaten stresimizin fazla olduğu, çok fazla ders çalışınca anca mutlu olabildiğimiz sınavlarda bence uzun süre masa başında durmak kimseye koymamalı. Koyuyorsa da sınavı yeterince istemiyordur. Onu o, özellikle üç saatler, iki saatler bizi zorlamamalı bence. Tabii ki çok zorlandığında, çok yorulduğunda on beş dakikalık molalar verebilirsin. Bunlarda hiçbir sıkıntımız yok. Ee, o şekilde arkadaşlar iki saatlik periyotlarımız, bunları belirledikten sonra derslerimizi yerleştireceğiz. Dersleri yerleştirirken bak mesela ben ne demişim? A Y T çalışırken T Y T netlerini uçacak full ev artı netlerde. Yani full evde çalışıp altmış netin altında yapan T Y T için. Bunlar için bak şöyle bir rutin oluşturdum. Bak haftada üç gün paragraf çözüyorsun. Bir gün Türkçe branş denemen var. Sonra iki gün T Y T genel deneme var. Ama bir tanesinin dışarıda olman lazım. Full evde olan kişiler kesinlikle bir tanesinin dışarıda olması lazım. Ve T Y T genel denememizin önemi iki tane kesinlikle bak seviyen ne olursa olsun iki tane çözüyorsun. Ve bunların deneme analizi için çok fazla vakit ayırdım. Bu deneme analizlerinde yapamadığın soruların hepsinin üzerine tekrar çözmeye çalışıyorsun. Konu anlatıma bakman gerekiyorsa bakıyorsun. Soru çözüm videosu izlemen gerekiyorsa izliyorsun. Bazı şeylerde özellikle fen ve sosyalde bir çarpı üç taktiğini uyguluyorsun. Bunları anlatacağım zaten. Bu deneme analizlerini detaylı yaparsan sonrasında T Y T matematik çalışmalarımız burada işte az önce anlattığım konu anlatımı, fasikül, soru çözüm videosu, kolay, orta, zor kaynak gibi şeyleri T Y T matematik kısımlarında, A Y T matematik kısımlarında yapacaksın. Ama burada mesela tekrar sistemini zaten videoda da anlattım ilk başta. Oraya hemen sar bak. Bunu izlemediysen çünkü şu an çok kısa geçeceğim.
T Y T matematik tekrar sisteminde mesela şurada problemlerde ilerliyorsak şurayı T Y T matematik tekrar yapıp daha önceden işlediğimiz EBOB, EKOK, bölünebilme, sayı basamakları, temel kavramlar gibi konuları baştan başlayarak konu anlatımını ufak okuduk. Soru çözüm videosu izledik. Bir tane üç test çözdük ama üç testte yeterli e, neti yapamadıysak o zaman bir üç test daha şeklinde şu kısmı T Y T matematik tekrarı ayırabilirsin. A Y T fiziği üç gün koydum ama bu üç saatlik periyotlar olduğu için kesinlikle yetecek. Orada da yine aynı şekilde konu anlatım, fasikül vesaire diye gidersin ki bunu iki haftada bir de şu A Y T fizik tekrar yaparsın. Şu A Y T biyoloji tekrar yaparsın. Ama bak sen A Y T fizikte çok çok zorlanıyorsan ve A Y T biyolojinin iyiyse ve konu durumun iyiyse A Y T biyolojiden kıs A Y T fiziğe ver. Ya da kimyadan kıs geometriye ver. Ya da mesela geometri dört gün, geometrinin iyidir. O zaman ondan kıs T Y T matematik kötüdür, T Y T matematiğe ver gibi bu tarz kısmaları yapman lazım. Bak ben tamamen dengeli bir program yaptım. Her şeyde ilerlediğimiz, her şey eşit gibi neredeyse. A Y T matematik kesinlikle herkeste fazla olması lazım ama senin çok çok kötüyse sen daha fazla koyacaksın. Tamam mı? Bak bu ayarlamaları yapacaksın. Sonra altmış net üstü, bak altmış net üstünde deneme analizlerimiz yine fazla. Genel denemelerimiz yine iki ama yüz net üstünde. Bak seksen net üstündeysen bir tane daha koyabilirsin genel deneme. Bu şekilde genel denemeleri de arttırarak Türkçe denemelerim burada çok fazla. Matematik branş denemelerim fazla. Fen ve sosyal branş denemeleri ve fen ve sosyal branş denemelerine göre çalışmalar var. Çünkü sen altmış netin üstündeysen, seksen netin üstündeysen ya da yüz netin üstündeysen bunlar biraz daha fen ve sosyal biraz daha okeydir. Bunlar da sadece denemede yaptığımız yanlışlara göre konu çalışmamız lazım. Ve T Y T F'nin bu kadar iyiyse zaten A Y T fiziği arttır. Anladın mı? A Y T biyolojiyi arttır. A Y T matematiğe koyabilirsin bunları. Ya bu biraz daha kesinlikle senin potansiyeline göre değişecek şeyler. Okul programlarına, okul artı dershaneye gidenler için tam bir şey yapmamış gibi gözüksem de okul ve dershaneye gidiyorsan zaten kesinlikle sabah erken kalkıp T Y T rutinini yapacaksın. Yoksa T Y T netlerin artmaz. T Y T netlerin T Y T rutiniyle artar. Düzenli çözerek artar. Yapamadığın soruların üzerine giderek artar. O yüzden T Y T rutini kesinlikle koyman lazım. Ve okul kaçta biter? Bak benim okulum on beş yirmide bitiyor. Tamam, ben o yüzden on altıda da senin dersi başlattım. on yedide başlıyorsan ona göre saatlik program değişir. Dershaneden sekizde geliyorsan ona göre saatlik program değişir. Belki okul artı dershaneye gidiyorsan kesinlikle okulda iki saat değil dört saat çalışman lazım. Sen bir konu anlatımı üç yerden iki yerden dinlemeyeceksin arkadaşım. Gerçekten dinlemeyeceksin. Ya konu anlatım bir yerden dinlenir. Anlamazsan video izlersin bir buçuk yer. Yani bak iki yer bile değil, anladın mı? Konu anlatımı biz beş yerden dinleyip yine de anlamıyorsak zaten biz konu anlatımı dinlemeye, anlamaya veya bunu sağlayacak temele sahip değiliz. O zaman onu sağlayacak temele sahip olacağız. Zaten yakın zamanda A Y T konularını fullemek için bu on şartı hallet tarzında bir video gelecek. Onu kesinlikle izle. Orada bir konu nasıl çalışımı çok detaylı anlatacağım. Oraya gidersin. Şimdi bu saat program kesinlikle sana göre değişecek. Bazı şeyler, periyotlar. Bunların sıklığı da senin eksik olmana, durumuna göre değişecek. Sadece altmış net altındaki kişilerin biraz daha T Y T rutini farklı. altmış net üstündeki kişilerin biraz daha T Y T rutini farklı. Ki sen burada mesela geometride daha çok zorlanıyorsundur. Problemin iyidir. Bunların kız dengesini yap. Herkes kendine göre uyarlaması. Ben bu programı hazırlarsam altı ayda derece gelir mi? Hayır. Sen bu programı kendine uyarlarsan, benim dediğim gibi deneme analizlerini düzgün çalışma mantığını anlayarak çalışırsan altı ayda derece gelir. O yüzden bu programı mükemmel bir şekilde uyguluyorsun. Sonrasında derecemizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu bu programları da Telegram dershanemize ya da Destek Al Instagram'a yakın zamanda açılacak. Hatta Destek Al Instagram'a her hafta program atmayı, size güzel bilgiler vermeyi, güzel reelsler çekmeyi, gerçekten çok güzel bir proje düşünüyoruz. İnanılmaz faydalı bir Instagram olacak. O, o yüzden oraya takipte kalın. Benim Instagram'ı takip ederseniz ne zaman açıldığında da size haber vermiş olabilirim. O yüzden arkadaşlar benim programları bu şekilde anlattım. Nasıl uyarlamanız gerektiğini de bence yeterince anlattım. Yorumlara da kesinlikle T Y T A Y T netlerinizi ve günde kaç saat çalıştığınızı yazmayı unutmayın. Buna göre aslında zaten şekillenmiş olacak, size bazı uyarılarım olacak arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Telegram dershanemize gelirseniz bunun linki açıklamada var. O, oradan programa ulaşabilirsiniz. Koçluk sistemi hakkında bilgi almak istiyorsanız da arkadaşlar hemen kısa bir özet geçeyim. Arkadaşlar buraya ana sayfamıza geldiğimizde sonra derece öğrencilerinden koçluk al diyoruz. Ve burada bak Türkiye birincimiz bile var. Bak sayısal Türkiye birincisi, işte altı yüz yirmi sekizincisi, iki bin yüz yetmiş, sayısal üç yüz on beş. Sonra işte istiyorsan eşit ağırlıkçı mısın? Bak T M'ye basıyorsun. Türkiye üçüncümüzün kontenjanı dolmuş. beş yüz doksan iki. İşte T M yirmi beş, Muhammed Emin Çiftçi üç alanda da derece yapmış. Yani al Y K S çocuk. Reşit Özbek iki alanda da derece yapmış. üç alanda da derece yapmış Emirhan Aras. Kaç yıllık tecrübeli koçlarımız ki bazılarını yazmadık. Emirhan da mesela iki yıllık tecrübeli, onu yazmayı unutmuşuz. O yüzden hepsi çok tecrübeli. Hepsini bazılarının kontenjanı dolu, bazılarının boş. Onlara gelin, size güzel bir program hazırlasın. Sizi takip etsin, deneme analizlerini beraber yapsın. Yapamadığınız sorulara baksın ve sizi motive etsin. Bunlar kesinlikle ben faydalı görüyorum. Benim koçluk öğrencimin netleri artıyor. Sistemdeki bütün öğrencilerin netleri artıyor. O yüzden sizi bu sisteme, hani sınavı bu sene bizim geleceğimiz için çok önemli. Bu tarz bir destek almadığına pişman olma. O yüzden sen de destek al y k s nokta com'dan koçlarımız kısmına gelebilirsin veya deneme kulübüne katılırsan da, deneme kulübü kısmımız da şurada arkadaşlar. Deneme kulübüne katılırsan da beraber denemelerini çözeceğiz, analizlerini yapacağız. O yüzden bunlar hakkında bilgi almak istiyorsan destek al y k s nokta com'dan alabilirsin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok çok başarılar diliyorum.